Anladım. Mikrofonla mı kayıt aldım ya? Yapma bunu.
Lan yoksa. Lan.
Merhaba arkadaşlar. Az önce ses kaydı aldım ve bilgisayar mikrofonuyla almışım. O yüzden baştan çekeceğiz. Neyse. Kötü bir başlangıç oldu ama can sıkmaya gerek yok. Devam. Şimdi siz yokken bir şeyler yaptım. Düşmanı kapsüldü biliyorsunuz. Büyük asmamızı değiştirdim ve önce Mixamo'dan baltalı karakter aldım. Ardından da Sketchfab'den bir tane iskelet karakteri aldım. Ya onları çekmedim. Çekilebilirmiş aslında. Neyse. Geldim, e, düşmanın mantığını yazmaya. Öncelikle düşmanımız yirmi metre uzağımızdayken sabit idle'da kalıyor. Idle animasyon oynuyor. yirmi birim içeri girdiğimizde artık bizi takip ediyor. Ee, şu an işte gördüğünüz gibi. Ortama da uyum sağladı baya. Yani karanlık bir oyun yapmayacaktım da şu anki tarzda hoşuma gitmedi değil. Bakalım. Ee, bunun dışında karakter iki metre yakınına geldiğinde vuruş animasyonuna geçiyor. Ee, ve bunu beş saniyede bir yapıyor. Bir kere, yani içindeysek beş saniye bir kere vurup beş saniye vurmayacak. Biraz
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi. Böyle mi olduk abi şimdi ya?
bekleyecek. Oyunlarda öyle tak tak, e, vurmuyor. O süreyi tabii değiştiririz, azaltırız. Onun dışında, e, biz ona vurduğumuzda tepki alıyor ve şöyle bir kanaması var. Ben yaptım. Yani fazla dümenden oldu. Onu değiştireceğiz. Büyük ihtimalle set alırız. Ve orada gördüğünüz üzere şöyle bir savunma moduna geçti. Heh, şimdi bu geçtiği haldeyken iki saniye boyunca hasar almıyor. Belki onu da az hasar alma veya işte yani şu anlık hasar almama olarak yazdım. Onu da değiştirebiliriz. Ee, ya orada şey de olabilir. Şu anki oyunlarda da çok yaygın. Ee, bir enerji, stamina gibi o bitene kadar savunma da durduğunda hasar yemez. Eğer o olursa savunma kırılır veya hasar yemeye başlar gibi. Bir daha derinlik katabiliriz öyle. Ee, Particle'da zaten, e, fark ettiyseniz vurduğum yere de, işte değen yerden kan çıkıyor. Şu an değdiremedim. Harika. Elemana değdiremiyoruz. Oğlum değsene. Ha.
Biraz zor oldu. Ee, bunun dışında onun zaten e, değen yerden çıkıyor demiştim. En sonunda da canı yüzün altına geldiğinde de ölüyor. Ee, öldüğünde şöyle bir ayağı içeri giriyor. Onu görmezden gelin. Onu halledeceğiz. Animasyonu küçük bir ayarla. E, genel olarak mantığı bu şekilde. İlerleyen kısımda bunu eklemek istediklerim, e, bu temel bir yapı zaten. Üstüne koyacağız tabii ki. İşte <clears throat> bizi yokken belli bir alan içinde gezmesi, işte gezip durması filan. Bunları yapsın. Sonra boss sistemi filan olacak. İşte kameraya bu sefer geçeceğiz. Kamerada zaten mesela gördüğünüz üzere adamı mesela ben böyle komboyu atıyorum. Ama mesela adam sağ çaprazda kalıyor. Şurada kalıyor. Yani buna da mesela kamera kilitlenerek yönümüzü hep oraya ayarlayıp işte düşmana kilitlenerek, e, biraz oyuncuya yardımcı olacak bir sistem de yapacağım. Şu an işte ilk halleri sizle beraber yavaş yavaş geliştiriyoruz. Şu ana kadar yaptıklarım bunlar. E, bundan sonra da şimdi per sistemine geçeceğim. Peri'ye. Ee, şöyle düşman vurduğunda işte bizde bir animasyon çalışacak. Bununla işte tepki vereceğiz. Yani düşman, e, bir savrulacak. Biz de vuracağız. Sonra bunun altın, bundan sonra bir de eğer enemy'nin canı belli bir canın altındaysa, yüzde ellinin yüzde kırkın altındaysa da vurursak finishing animasyonu yapacak gibi bir şey yapmayı düşünüyorum. Ee, sırayla hepsini yapacağız, merak etmeyin. Şu anki görüntü durum bu şekilde. Şimdi siz birazcık bekleyeceksiniz. Yani bir saniye sahne geçişi. Ben de birkaç saat onunla uğraşacağım. Şimdi Parry'den önce bir şey göstereceğim arkadaşlar. Burada hasar vurduğumuzda kan çıkma olayı var ya. Onu yaparken ben kılıcın, e, collider'ını açıyorum. Ve bunu sıfır dört saniyelik bir süre için açıyorum. Şimdi bu ilk saldırı için okeyken ikinci saldırı için hiç okey bir durum değil. Çünkü o tıkladığımdan ta ne zaman oluyor ve bu hiç sağlıklı değil. Şimdi biz ona daha doğru olan haline geçireceğiz. Şuna da zaten Collider'ın yanlış zamanda açılması falan işi değiştiriyor. Şimdi bunun düzgün halini yapayım. Bir de onu göstereyim size. Gel kardeşim, şimdi kalitenin adresinde nasıl oluyor bir de onu göstereyim sana. Olması gereken. Şimdi biz ne yapıyorduk? Belli bir zaman verip o saniyede kapat diyorduk. Onun yerine çok güzel bir yöntemimiz var. Karakterin animasyonunda, e, geliyoruz. O ana. Oraya geldiği anda, evet şu an oyun modunda olduğum için biraz egzantrik şeyler oldu.
Geliyoruz animasyon eventlerde animasyon event kullanıyoruz. Yani şimdi animasyonlarımıza, bu player'ımda benim animasyonlarım var. Burada combo birimde sıfır on beşinci frame'de e, benim karakterim tam vurma kısmına geçiyor. Şimdi game modunda bunu yapınca biraz kayacak çünkü e, ben in place kullanmıyorum animasyonları. E, o yüzden ben bu kılıcın tam düşme artık adama doğru savurduğu ana gelip orada collider'ımı açıp öyle kapatıyorum. Bunda da aynı şekilde. Bak onda sıfır on beşte, bunda yirmi beş, yani ta nereye denk geliyor? yirmi sekize denk geliyormuş. Gördün mü? O yüzden çok farklı. Yani bu daha profesyonel olan. Şimdi gelelim. Nasıl çalışıyor? Bastım. Vurma esnasında bak collider'ım şuraya odaklanacağım.
Abi bak bak bak. Bak bak. Bak bak.
İkinci ve üçüncü de. Bak, sonuna doğru. Şimdi nerede bizim eleman? Yani şunu da bloğum biraz fazla. Önümüzü göremiyoruz. Heh. Geldim. Orada zaten size göstereceğim. Göstereceğim. Şöyle. Savunmada hasar yemiyor. bir, iki, üç. Ay senin savunmana. Seni biraz güçlü mü yaptık ne? Gelsene lan.
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Ha, gelir misin lütfen?
Evet, şu an kayıyor. Arkaya doğru ittirdiğim için. E, bunu da düzelteceğiz. Şöyle vuralım. İşini bitirelim. Yat aşağı. Evet. Parry sisteminde yaptım arkadaşlar. Aklıma gelen ilk yöntemi yaptım. Yani bunun daha farklı halleri de gel-, yapılabilir düşündüm. Çünkü birkaç tane yolda aklıma geldi. Şimdi ben şöyle düşündüm. Sol tıkla zaten vuruş ve combo yapıyoruz. Sonra zaten bir iki üç dört ile yetenekler falan yapacağız. Ee, sağ tıkla da blok almaya açtım. Şöyle bastığımızda küçük bir, e, şu anlık sıfır beş saniye galiba. Bakalım. Aynen. sıfır beş saniyelik bir peri anı yakalaması gerekiyor. Bunu galiba daha düşük yapmamız lazım. sıfır üç falan böyle iyice zorlaştırmak için. Ee, tam açtığımız anda eğer rakibin vuruşu denk gelirse o sırada collider açıyorum tetiklemek için. Eğer değerse collider'a, çünkü sıfır beş saniyelik sadece açmış oluyorum bunu. O ana denk gelirse karşıda, e, enemy de geri sekmeyi yap, e, animasyonuna geçiyor. Atağı yarım kalıyor. Ama elimde çok animasyon olmadığı için, e, onu da hasar almayla aynı animasyon yaptım. O yüzden, e, aklınız karışmasın. Şimdi bir de nasıl durduğunu göstereyim size. Yani ilk versiyon için fena durmuyor bence. Şöyle bir de düşmana geri sekme de ekledim. Biraz daha gerçekçi. Şöyle. Nasıl?
Bir daha vur bakayım koçum. Şöyle bakın, hasar yeme animasyonuna geçiyor. Ama farklı animasyon koyacağız. Şöyle tak. Bunu biraz daha arttırırım. Bu kan komple değiştireceğim ya. Saçma sapan yerlerde çıkıyor. Bir de ölünce de bileşenlerini kapatacağım. Şu an bu şekilde. Ee, bence bugün bu videoluk yeterli. Bu hafta yaptıklarım bunlar. Önümüzdeki bölüm artık player'a daha çok odaklanacağız. Player'da bu sefer düşmana kilitlenme. Onu yapacağız. Ve, e, biraz daha şu vuruş hissiyatını arttırmaya yönelik. Bir de shake yaparız büyük ihtimal kameraya da girmişken. Bir de kamera shake ekleriz. E, diğer bölümde yapacaklarımız bunlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız, e, beğeni tuşuna ve abone olmayı lütfen unutmayın. Oyunu da beraber geliştirdiğimizi unutmayın. Fikirleriniz değerli. Yazdığınız şeyler eğer mantık dahilindeyse veya denediğimizde iyi oluyorsa kesinlikle ekleyip kullanacağız. O yüzden yorum yapmaktan da çekinmeyin. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.